Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzda sizlerle birlikte az önceki videoyu attığım gibi bu da bir şey. Tam da kamyon geldi ya. O- olsun bakın. Şimdi şu dağı görüyor musunuz? İşte çok sis var ortalıkta, göremezsiniz ama. Orada bir uçan bir şey geçti ama bayağı bir büyüktü, bayağı. Ve arkadaşlar biz de şuradaydık. Oradan da kuzenim Abdülsamet'le en dağın böyle tepesine kadar değil de yarısına kadar falan geldik. İşte mağara bu. Mağara orası. Şöyle. Etraf böyle yani. Samet. Buralar falan daha yüksek çıkılmaz değil mi? Bir bakak. Ama arkadaşlar sizin için kendimi riske atıyorum. Buralardan yavaş geçmek lazım. Yoksa ölürüz. Çünkü burası fazla güzel, yani fazla sağlam değil. Yılların tepesi. Mesela şuradan en üstten bir kaya düşse direkt senin cesedini ta şurada bularlar. Ağaca bak, sallanıyor. Acaba deprem mi oluyor? Dırırırı. Evet arkadaşlar. Eğer bu videoya tamı tamına elli like gelirse size şu mağara ve şuradaki mağara ve oradaki parmak taşını göstereceğim. Göstereceğim. İşte video bu kadardı. Korumak için maske. Virüsleri. Şurada eğer şey bir tane daha video açacağım o videodan sonra. Eğer tamı tamına yüz like gelirse şu görmüş olduğunuz şu eski fabrikanın içine girip size göstereceğim. Kullanılmamış. Allah! Düşüyordum bak. Ayağım böyleydi. Tam şöyle inecekken böyle oldu. Ayağım şöyle oldu. Kırılma şeydi. Kayabilirsiniz. Şurası çok güzel. Menekşeler falan var. Şöyle gösterebilirim menekşe. Çiçekler. Doğa ile iç içe. Çok güzel ya. Şu dağlar ama sisli. Ama ben şuradaki gizemi, gizemden dolayı çok fena korktum. Gece uyuyabileceğim mi bilmem. Samet nereye gitti? Samet beni daha da yalnız bırakma. Evet, burası Samet Gil'in. Samet Gil'in yani kuzenimin evi dağın yanında olduğu için ben buraya da böyle çok gelmiyorum. Nasıl ineceğim şimdi? Sıçtık. Sıçtık. Allah! Sıçtık dedim, bok. Elim bok oldu.
İşte elinizi de burada yıkayabiliyorsunuz. Ama nasıl ineceğiz? Her yer kaygan. Gıra dolu. Bismillah. Evet, yavaş yavaş iniyoruz. Samet! Kaçalım. Samet!
Ha.
Oraya mı saklandın lan? Arkadaşlar bu arada şu görmüş olduğunuz mor çiçeği, eğer gör, bu, bu çiçeğin adı ne?
Kekik.
He. Peki bu pembe şeyin çiçeğin suyunu
Çok sağlıklı arkadaşlar.
içebiliyorsunuz.
Şunu sıcak suda kaynatıp bunu böyle içebilirsiniz arkadaşlar.
Bedava. Daha ne istiyorsunuz?
Çok sağlıklı.
Hadi. Hadi İsmet gel aşağı inelim. Samet işte Samet. Sürekli karıştırıyorum kuzenimin ismini. Sam
İsmet senin diye bir arkadaşım vardı galiba.
İsmet diye bir tane kuzenim vardı. Kuzen değil de akraba işte. Neyse ne. İşte aşağı doğru iniyoruz. Dağın büyüklüğü kocaman şöyle. Şurada bir tane daha dağ var. İşte sizin istediğiniz dağlar. Arkadaşlar bu arada şu görmüş olduğunuz şeyi daha önce çekecektim ama çekmedim. Bu, bu ağaç eskilerden beri böyleymiş.
Ağaç
Kuzenim de oraya ev yapmış. Öyle geçiniyor.
ev yapmadım arkadaşlar.
Burası da piknik alanı. Küçük.
Ben şey yapmadım oraya.
Ka- Samet'in.
Ben orayı kendim buldum arkadaşlar. Ama orası böyle çok güzel arkadaşlar ya. Şimdi de kuzenimle beraber
İşte taşın içinden bile çıkıyor bunlar.
kuzenimle beraber göstereceğim şimdi onları. Arkadaşlar.
Kamera anı. Kamera arkasını sonra daha sonra size göstereceğim. İsmet, ay Samet.
Efendim.
Şu çiçek ne? Çiçek değil de bak şu.
Hangisi? Bu mu?
He.
Ben de bilmiyorum valla.
Ama güzel olacak, güzel güzel. Çok güzel. Ah, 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 ah! Oha! Ta şuradan oldu olay. Şuraya devrildi.
Dikkatli ol Bekir.
Biz niye buradan? Ha bak size kurumuş dereyi göstermedim. Arkadaşlar dere şöyle geliyor. Buradan böyle. Hatta o yüzden bu yeşil şeyler çıktı.
Yoksa
Yoksa niye çıksın? Geldim. Samet sen buradan nasıl geçtin?
ben öyle oradan atladım zıpladım yaptım.
Ayağım takıldı. Ayağım takıldı.
Kameraya vurdum. Ah! Hiçbir şey olmaz. Koş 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 koş. Evet, dere bak. Bakın dere. Bak hatta ıslaklık hala duruyor. Az önce yağmur yağmıştı. O yüzden ıslak buralar. Yani kayabiliriz buradan. Aa! Bak.
Arkadaşlar benim gizli yerim burada arkadaşlar.
Gizli yeri orasıymış. Bakalım.
Gizli yerim var. Burada da saklanabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir şeyler oldu böyle. Teröristler falan oldu. Arkadaşlar hem şurada saklanabilirsiniz.
Saklamak için güzel bir yer. Ben de hep buraya geleceğim.
Arka tarafta saklanabilirsiniz. Hani
Kanka hadi gel aşağı inelim. Ben biraz tırsmaya başladım burada. Ah.
yapacak bir şey yok ya.
Ayılar, avcılar falan olmasın.
Yok, burada avcı yok, ayı yok.
Ya olursa?
Bir domuz var sadece. Bir de tilki var.
Aa.
O da
O zaman, o zaman biz niye buraya geldik? Hadi koş.
gece geceleri işte onlar da.
Sesi duydun mu?
Bak ka kaç.
Gıak gıak diye.
Kaç kaç kaç.
Burada kartal var mıdır, Şahin gibi bir şey?
Kartal ve şahin de var. Çok tehlikelilerdir arkadaşlar.
O sesi duydunuz mu arkadaşlar? Çat diye. Hızlanmamız lazım. Hızlan. Daha inemedik bile. Aa! Ta arkadaşlar ta şuradaydık. Oradan ta böyle buraya kadar indik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğendi, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. Bay bay. Dur dur dur.